Fatma, bu toz ne?
Bir bakabilir miyim?
Bak bak.
Bu benim gözden kaçırdığım şey olabilir. Yani gözden kaçmış yani.
Kaçmayacak Fatma, kaçmayacak.
Sen tepemdeyken konsantre olamıyorum ben.
Ha, kapı çalıyor.
Ay. Heh, hoş geldiniz. Alayım mı?
Yok, bunu ben veririm sahibine. Sen bunları al.
Hoş geldin kızım.
Ne oluyor ya? Kapı çalmak yok mu kızım? Hayırdır, neye bakıyorsun?
Al.
Ne bu?
Hediye aldım sana.
Vay. Nereden çıktı bu?
İşe girerken ihtiyacın olur diye düşündüm.
Kalmamı istiyorsun yani.
Yok, ona henüz karar vermedim. Ama önce senin bir tipini düzeltmemiz lazım. Babama benzersen belki birazcık şansın olur. Hadi bay. Güle güle kullan.
Tipim gayet okey yani ya.